Evet arkadaşlar, aylara göre hangi bitkilerin dikilmesiyle ilgili seriyi Ağustos ayı itibariyle başlatıyoruz. Bunları anlatırken aynı zamanda ay takvimini de dikkate alacağız. Şimdi Ağustos ayını açıyorum. Şu şekilde biraz daha büyüteyim. Ağustos ayında ekilebilecek olan bitkiler semizotu, ıspanak, kabak, roka, maydanoz, nane, taze soğan, göbek salata. Özellikle soğan önceden ektiyseniz şu an soğan ne yapıyor? Tohum vermek üzere. Mesela o tohumları değerlendirilebilir mesela. O tohumlarla tekrar e, taze soğan elde edilebilir. Göbek salata, marul ve dereotu Ağustos ayında ekilebilir bitkiler olarak geçiyor. Şimdi dikkat ederseniz bu bitkiler e, şöyle diyeyim, enerjisi yapraklara doğru olan bitkilerdir. Yani e, yeşil olarak tüketilen bitkilerdir veya kabak gibi meyvesi tüketilen bitkilerdir. Haliyle ayın durumuna göre ekilme dönemleri yeni ay ile ilk dördün arasına denk gelmektedir. Yeni ay ve ilk dördün arası, şimdi Temmuz'un yirmi beşi bugün, yirmi dördü itibariyle Temmuz'un yirmi dördünde yeni aya girdik. Temmuz'un yirmi dördünde. O zaman yirmi dört Temmuz ilk dördün ise bir Ağustos arası. Yani siz eğer Temmuz sonu ekecekseniz bu Ağustos bitkilerini yirmi dört Temmuz bir Ağustos arasında dikimini yapmanız gerekiyor. Eğer diyelim ki siz Ağustos'un sonlarına doğru dikmek istiyorsanız o zaman Ağustos'taki yeni ay tarihi yirmi üç Ağustos'tur. İlk dördün ise otuz bir, otuz bir Ağustos'a geliyor. Yani yirmi üç Ağustos otuz bir Ağustos arasında yine yaprakları, daha doğrusu enerjisi yapraklarına doğru olan bu bitkileri ekebilirsiniz. Yeşil bitkilerdir bunlar. O zaman tarihi bir daha hatırlatmak gerekirse Temmuz'un sonu itibariyle dikecekseniz yirmi dört Temmuz bir Ağustos arası yeni ay ve e, ilk dördün arası oluyor.
Eğer siz Ağustos'un sonuna doğru dikecekseniz o zaman yeni ay yirmi üç Ağustos, e, ilk dördünü ise bir, e, otuz bir Ağustos olarak geçiyor. Yani, e, yirmi üç ile otuz bir arasında dikimini gerçekleştirebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Yalnız toprağın su durumunu iyi kontrol etmeniz lazım. Ağustos ayı, e, sıcak bir aydır. Toprağın nemini korumanız gerekiyor. Elinizden geldiğince, e, suyu kontrol etmeniz gerekiyor. Sulamanın, e, sulamayı iyi yapmanız gerekiyor. İyi çalışmalar dilerim.